Ve kazanan takım Red Night oldu ve playoff'unda çok önemli bir engeli geçmiş oldular. Ahmet, iki tane şık golün var. Ne düşünüyorsun?
Bu, bu maç bizim için
Şu an her yerinden duman çıkıyor.
bu maç bizim için ligdeki en önemli maçımızdı.
Evet.
Çok çok aptalca yerindeyse puan kayıpları yaşadık. Şu an ben sakat sakat oynuyorum Bektaş. Ee, arkadaşım e, oynayamıyor. Fikret Fikret, Fikret desen iki aydır, iki aydır oynamıyor.
Sova gibi arkadaş, görüyorsunuz.
Kaptan ama takıma hiçbir yararı yok.
Yani Fik- Fikret'i çıkarmak mantıklı olacak.
Biz, biz bundan biz bundan şikayetçiyiz. Bir kişi yani eksik oynuyoruz. Biz, bizim amacımız playoff'a gitmek. Kim çıkar önemli değil. Playoff'a gittikten sonra e, çok büyük işler başaracağımıza inanıyoruz biz.
Teşekkür ediyorum ve maçın kalecisi Doğan. Çok iyi kurtarışlar yaptın. Penaltı bile çıkardın. Ne düşünüyorsun?
E, takım için yaptım abi.
Takım için yaptın. <laughs> Volkan diyorlar sana aralarında.
Öyle arkadaşlar sağ olsun sevdiği için <laughs> Volkan Demirel diyorlar.
<laughs>
Benzetiyorlar herhalde yönlerimi.
Tebrik ediyorum. Bektaş, nasıl gördün takımı?
Takım iyiydi. Derin bir kadromuz var. Bunun yararını kullanıyoruz.
Evet, sen de sakatsın, geçmiş olsun.
Ben de sakatım, sağ olun.
Hemen bir diğer sakata dönüyorum o zaman. Evet, kaptan Fikret, iki aydır yoksun ama çok iyi yönetiyorsun takımı.
Vallahi hiç sormayın ya. Talihsiz sakatlıklar oldu. Takımın bana laf etse de takımın ruhu benim. Onlar bensiz bir hiç.
O oradan bir ısmarlama geldi galiba.
E, bu galibiyeti Eray abiye e, şey yapayım. Golü çektik mi hocam bizim?
Çektik.
O gol de Eray abiye gelsin yani bunu şey yapmayın hani.
Vuruşu mu gelsin araya?
<laughs>
Tamam.
Her şeyi gelsin komple.
Eray abi.
<laughs>
Buradan diğer takımlarda başarılar dilerim.
Teşekkür ediyorum Fikret, sağ ol.